Bir memleket gibidir gemi. Her şey düzenli ve kontrol altında olmalıdır. Kaidelere uyulmalıdır. Kanunlara, nizamlara. Ben de bu memleketin baş şeyi gibiyim, başbakanı gibiyim mesela. Her şey benden sorulur. Denize çıktım mıydı bu küçücük gemi bir memleket oluverir. Aslında bir başbakandan daha çok görevim var. Çünkü onun bakanları var, adamları var, falanı var, filanı var. Benim yok. Bu gemide güvenlik de, eğitim de, sağlık da, eğlence de benden sorulur. Kamil de başbakanın en kıyak yardımcısı. Siz de vatandaş, aynı zamanda memur gibisiniz. Bu yüzden çok kıyak, çok disiplinli ve çakı gibi olmalıyız. Sürekli kendimizi ve birbirimizi kollamalıyız. Nerede kalmıştık? <laughs>
Merhaba, hoş geldiniz. Video işlerini yapmaya başladığım ilk günden beri bir bilgisayar problemi vardı. Daha önceden birkaç kere söylemiştim, biliyorsunuz. O problemli arkadaş bu. Hakkını yemeyeyim, bugüne kadar getirdi bizi. Çok zorladım. Ali Bey'in hediye ettiği hard disk o gündür, bugündür burada bir yıldır. Her şey bunun içinde. Böyle kullanıyorum. WhatsApp'tan yolladığım bir video var. Hazırladığım bir videonun renderını alırken öyle kısacık çekmişim. Onu göstereyim size. Bir süredir yeni bir bilgisayar bakıyordum. Minimum 3500-4000 civarına şimdilik iş görecek bir bilgisayar bulunabiliyor. Patreon hesabında 240 dolar falan birikmişti. Bir de tekne fikrine ilk günden beri destek olan bir arkadaşım vardı. O geçen kış bu projeye destek olmak için çok bilinmeyen bir alışveriş mağazasının online alışveriş sitesinin hediye çeklerini bağışladı projeye. Orada alet edevat seçeneği çok fazla yoktu. İhtiyacım olan bir şey de yoktu. Ama tekne için Denize indiğimizde Navionics'i kullanabileceğim bir tablet gerekiyordu. Ben de o şekilde değerlendirmek istedim. O hediye çeklerinin büyük bir kısmıyla bir tablet aldım. Ama orada da çok seçeneğim yoktu. İhtiyaçları karşılayacak özelliklerde 8 inç büyüklüğünde ekranı olan bir tablet seçmek zorunda kaldım. Ve bu yaz ben kullandım o tableti. Rezervasyon işlerinde falan kullandım. Tablete alışayım istedim. Ama çok küçük geldi bana. Yani eller benim fırın küreği gibi. Çok zor kullandım. Daha büyük ekranı olan bir tablet ayarlayacağım daha sonrası için. Letgo'dan paraya çevirdim o tableti de. Patreon'daki birikenler 2000 lira tuttu. 900 lira tabletten geldi. Ve bir 600 lira da ben ekledim. Ve bu yeni bilgisayarı aldık. Bu bilgisayar da Letgo'dan bulduğum bir bilgisayar. Tahminen 6-7 yıllık bir bilgisayar ama özellikleri eskisiyle kıyaslanamayacak kadar iyi. Mesela eskisinde kullandığım programla, aslında programla alakası yok, bilgisayarın kapasitesiyle alakası var. Çok düşük çözünürlükte videolar çekip onları işleyebiliyordum. Bu yenisiyle yüksek çözünürlükte videolar çekip onları işleyebileceğim. Hatta şimdi sizin izlediğiniz bölümü yapıyordum. Bu program eskisine nazaran çok çok daha iyi bir program. Yapılabilecekler daha geniş bir skala. İşte bir haftadır falan elimi hiçbir işe süremedim. Tekneyle ilgili bir şey yapamadım. Başka hiçbir şey yapamadım. Bu programı öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenmek çok benim için mümkün değil. Hakim olabildiğim kadar hakim olmaya çalışacağım. Çünkü çok detaylı bir program. Bilgisayarların hızlarını ve kapasitesini ölçmenin basit bir yolu var. Yani arabalarda sıfırdan 100'e hızlanması ne kadar yüksekse işte o kadar hızlı, güçlü bir araba gibi bilgisayarlarda da işte ne kadar çabuk açılırsa o kadar kapasitesi yüksek, hızlı bir bilgisayar denilebiliyor. Şimdi bir deneyelim. İkisini de açalım ve işte kullandığım edit programlarını açalım. Hangisi daha çabuk açılacak bakalım. Bu arada bu bilgisayar geldi ama tabii geldiği gibi kullanmak mümkün olmadı. İşte bilgisayara format atılması gerekiyordu. Gerekli programların kurulması gerekiyordu. Desteğini hiç esirgemeyen bir arkadaşım Can. Bilgisayar konularında çok iyi. Bu arada bu program açıldı.
Uzaktan bilgisayara bağlanıp işte bilgisayara gerekli programları yükledi. Yani işten sonra dinleneceği vakitte benimle uğraştı sağ olsun. Evet, şimdi de bu açıldı. Bölümün başında size izlettiğim Gemide filminin sahneleri, replikleri ve soundtrack müziğiyle yapılmış bir kurgu vardı. O kurguyu yapan da Can, bu bana yardım eden arkadaş Can. Güzel şeyler yapıyor, özgün şeyler yapıyor. Bir iki yıldır falan yapıyormuş. Ben de yeni öğrendim. Yani yeni sayılabilecek bir süre önce öğrendim. 100 bine yakın izlenmiş videoları var. Ama çok az abonesi var. 300 küsür kişi abone. YouTube'un belli bir kotası var. O kotayı aştıktan sonra YouTube'dan geri dönüşler olabiliyor. 1000 abone gerekiyor. Benim aklıma da böyle bir şey geldi. Bundan haberi yok onun. Ona da sürpriz olacak. Yani en azından bir teşekkür edebilmiş olacağız. Bir omuz atarsanız süper olur. Linkini yazarım açıklamalara.
Ah beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Denizler ortasında bak yelkensiz bıraktın. Denizler ortasında Bak yelkensiz bıraktın. Denizle ortasında bak yelkensiz bıraktın. Öylesine yıktın ki bütün inançlarımı, öylesine yıktın ki bütün inançlarımı. Beni sensiz bıraktın, beni bensiz bıraktın, beni sensiz bıraktın, beni bensiz bıraktın, beni bensiz bıraktın.
Ah beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Denizler ortasında bak yelkensiz bıraktın. Denizler ortasında bak yelkensiz bıraktın. Denizler ortasında bak yelkensiz bıraktın. Öylesine yıktın ki bütün.